İyi akşamlar dostlar. 23 Eylül 2025 arkadaşlar, seans biter bitmez saat 18.11'de kamu aydınlatma platformuna Uşak Seramik Sanayi AŞ'den sermaye artırım işlemine ilişkin bildirim geldi. Hisse arkadaşlar birkaç aydır düşüş trendinde. Bakalım bu haber nasıl etki edilecek? Açıkçası eskiden bedelli sermaye artırımlarını çok sevmezdik ama bakalım buna nasıl tepki verecek hep beraber göreceğiz. Şimdi ne diyor? Bedelli sermaye artırımı yönetim kurulu kararı. 23 Eylül 2025'te toplanmışlar. Mevcut 1 milyar 225 milyonluk sermayeyi 3 milyar 675 milyona çıkarmaya karar vermişler. Yani %200 arkadaşlar bedelli sermaye artırım kararı almışlar. Hani burada zaten daha önce söylemiştik. Yani burada küçük yatırımcının aslında çok da sevmediği, pek haz etmediği bir durum. Neden arkadaşlar? Her bir hisse için yaklaşık olarak 2 TL para vermek zorundasınız. Yani 2 TL. Örnek veriyorum, 1 milyon adet hisseniz varsa 2 milyon TL nakit yanınızda bulundurun. 100 tane hisseniz varsa da arkadaşlar 200 TL yanınızda nakit para bulundurun bu hisseler için. Daha doğrusu sermaye artırımı eğer SPK tarafından onaylanırsa, onu da söylemekte fayda var. Sürecin daha bu başı. Süreci artık SPK onaylar mı onaylamaz mı önümüzdeki günlerde anlarız. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.